Ve 12. bölümde kaldığımız yerden devam.
Howdy, citizen. Welcome to Old Villedor's PK Command Center.
Kim abi? Konuş.
Do you have alcohol?
If you're lucky, like me. Found this bottle in a basement while on patrol.
<laughs> Benim gibi şanslıysan da sen.
So you got patrols covering the whole area?
Someone's got to do it. City's got us to thank that it's even still standing.
Ha istiyorum ha. Aynen istiyorum.
What, you want to join us?
İstemiyorum oğlum, manyak mısın ya?
I'm not big on taking orders.
Lone wolf, huh? Don't forget there's strength in numbers, buddy.
Long Wolf, evet. Aynen öyle.
I'll manage.
Biz takılırız abi, sıkıntı yok. Konuş bunlar.
Pilgrim, we spotted specials in the neighborhood.
Şunlarla da konuşuluyor mu bakalım? Bunlarla konuşulmuyor.
Keep your eyes peeled.
Platform B. Bunlarla konuşuluyor mu? Yok.
Yesterday I had a good day.
Sen kimsin?
Killed 5 infected while on patrol.
Oğlum buralarda bir şey yok mu ya?
Because they're giving you shit patrols. If you went around the hospital
Peki bir şey diyeceğim. Ben oradan mı geldim? Sen kimsin?
Hey man, where could I get some food?
Nereden yiyecek bulacağız?
In the canteen. We have a canteen and a hospital at our base.
Like in the army.
Not like in the army. This is the army. We're bringing order to this fucking chaos.
Zaten bir ordu bu diyor.
And who are you?
I'm a courier. I travel between the zones.
Pilgrim.
You got it.
It takes balls to wander off-road like that.
<laughs> Niye kurye dedik ki? Evet, o da bizde var zaten. Hocam.
What's outside these walls don't matter, Pilgrim.
Burası ne abi? Ben burayı bir merak ettim.
Peacemakers make the rules here.
Zaten ne gizliyorsa başımıza meraktan. Bu ne lan? Punch and Jump. Sen kimsin? Burası hastane falan herhalde ya. Tickets. Platform B. Oğlum buraya gitmek kötüdür ya. Aha.
Let me tell you one thing. If Aitor doesn't find Lucas's murderer, Jack Matt will personally hang him by his balls on a branch.
Well, Aitor sure gained a lot from the commander's death.
What are you trying to say?
Nah, nothing.
Oğlum hiç adamların umurunda değiliz.
Only that it was because of Lucas's death that Aitor was promoted to commander.
But you suspect Aitor is involved in Lucas's murder?
I suspect that if you eavesdrop, you'll get yourself hurt.
Ha, buraya şey koymamışlar lan.
Or worse.
Burada altyazı yok. Tamam. Hiç altyazı olmadığı için şey yapmadım yani. Dinlemekle de
I don't believe the commander was killed by anyone from the bazaar.
Ha, burada zulamız varmış. Yatağımız varmış.
Lucas was a real hard ass.
Abi.
Didn't take shit from anyone.
Guy like that,
Buradan da galiba çıkamıyoruz.
The other day, a dude from the bazaar thanked me for our work. Moments like this remind me why I enlisted.
Tamam. Ya ben niye bu kadar rahatsız oldum ya? Dur bakayım. Sandalye acayip rahatsız etti beni şu an. Hah. Şöyle yapayım bari. Aynen. Tamam. Şu an galiba çözdük olayı. Şu an güzel. Hakon'la konuş. Çık bakalım Hakon'un yanına.
Saw one over at the ship the other day.
Sneaking up.
Man, that guy lost.
Seriously?
Add two and two together and see what you get.
Oğlum silah kullanmayacağımızı biz de biliyoruz zaten baba. Şey yapma yani.
Kuba Bogla from town.
Sakin olun ya.
You must help us.
Oo, aha Hakon. Mu bu değil, Carl.
Otherwise there will be a rebellion.
Help us in the investigation. We'll help you with the bandits.
Hakon nerede baba?
Should have done this weeks ago. I told you already. Nobody in the bazaar had anything to do with Lucas's death.
23.
Then why won't you let us search your homes, huh?
Ha, burası metro istasyonundaki şey. Tamam. Burası da yani bir başka bir mekan.
Keep the work away from our homes, Anderson.
Nasıl şey olarak.
So you're hiding. Time's running out, Carl.
Pazar gibi bir yerleşim yeri.
If you don't hand over the killer, we'll raze your precious bazaar to the ground.
Açsana oğlum kapıyı.
And reap the world.
Korktum be oğlum. O nasıl silah çıkarmak ya? Hakon nerede?
Aiden, come on. I'm on the roof next to the...
Oğlum gördük zaten seni. Niye böyle şeyler diyorsun?
Stop spinning your wheels and talk to me.
Neyi anlatıyorsun? Vururum sana ha. Oha.
So, what do they want from you?
Benden ne istiyorlarmış? Muşta varmış bir tane, onu istiyormuş. Aitor benden yardım istedi.
Aitor said he might let me through to the center, if I help him.
Hadi bakayım. Ona yardım edersem
What? What are you supposed to help him with?
Muşta'yı bulacağız. Bütün iş Muşta'da bitiyor.
He wants me to find Lucas's weapon, the Lazarus. Went missing from the crime scene. And he believes finding it will help find the killer.
The Lazarus, huh? Fancy set of brass knuckles, right? I know a guy who trades stolen goods and other shit he gets from thieves.
A fence?
Part-time fence, full-time scammer, an artless one, too. He's got half the city after him for debts right now. If anyone in Villedor is fool enough to buy a peacekeeper weapon, it would be him.
What's his name?
Hubert Kerbatzos, also known as Half-Ass Hugh.
Şehrin yarısına borcu var.
Every day he sets up shop in the nearby windmill and waits for customers. Probably selling booze and weed to the PKs. If you want to find the Lazarus, talk with Hubie. I'll chase down some other leads.
Aynen.
Okay, let's keep in touch.
Bence de Hubi'dir abi. <laughs> Hemen Hubi'ye doğru gidelim bakalım. Hedef güncellen... Nerede lan?
131 metre. O zaman uçuyoruz. Hemen biraz hikaye ağırlıklı gitmek istiyorum ya şu bölümlerde. Bunlar kim abi?
I click and
Merhaba dostum.
one more time.
Meşe yel değirmeni. Hemen gidelim. Şimdi bu grup yapılarını etkinleştirim. Neyse. Oğlum takatimiz bitecek hadi. Hadi. Hadi ulan. Al işte. Ulan takatimiz bitti be kardeşim. Çık. Çık. Oğlum çıkamayacağız mı biz buraya şimdi? Allah Allah. İlla ki bir yolu vardır ya. Olmadı şuradan. Hop bak. Hop oradan buraya, buradan oraya. Uğraştırıyorsun bizi oyun be. Ne gerek var şimdi öyle bir şeye yani? Hah. Aha. Hoppa, çok güzel şeyler var burada. Hurdalar. Ara abi. Ne çıktı? Hurdalar yine. Ama 5 tane ilacımız var. O bayağı iyiymiş. Buradan ne çıktı? Sağlam ayakkabı. Onun sen var ya sağlam ayakkabısın ha. Burada var, orada bir karşılaşma var. Etkin olmayan yel değirmeni. Ver bakalım baba. 21 metre yukarıda. Senden hop şöyle yukarı. Senden de şöyle yukarı. Sen kimsin lan?
I don't.
You Hubert?
Hubert.
No, not me. I'm waiting for Hubie too, so get in line.
Sıraya girme.
Got it. You know when he'll be here?
Maybe in an hour, maybe two.
Belki bir saate ya da 2 saate.
You never know with old half-assed.
He, burası onun yeriymiş.
That said, he's got the best moonshine. So, worth the wait.
Beklemeye değer yani diye.
Nothing to do but wait, I guess.
Hayırlısı. Oturduk mu orada, öyle oturuyoruz.
Geldi mi?
Hey, you Hubert?
Who's asking?
A customer.
Ayda.
I want to buy something.
Hey, you're that stranger they wanted to hang, aren't you?
Evet benim aynen.
Hey, Hubie, you got a special customer. It's that pilgrim from the bazaar.
Zar.
Wait, <sighs> I just want to buy something.
Aa kaçıyor.
So, that was Hubie, wasn't it?
Yep. Apparently had an urgent appointment with another customer.
Ha başka bir müşteri kesin. Kaçıyor.
Yeah, sure. Hakon, he's running away.
Nah, sounds like Hubie. Oh, wait a sec. I see him. Arso's running to the northeast. Faster, Aiden.
Şu müziğin bozulması çok iyi ya.
You almost got him.
<sighs> Hakon, he's not here.
Oğlum hani buradaydı?
Impossible. I saw him right there. That little weasel must be hiding. Look around. Oh, wait, I see him.
Lan?
He's climbing. See that GRE building? He's climbing to the roof.
Bu mu? Buraya mı tırmanıyor? Heh, tamam. Ayda. Dur bakayım oraya tırmanamayız ki ama şu an. Nasıl şey yapacağız? Şuraya tırmanabiliyor muyuz ya? Ah be kardeşim. Hayır. Ben buraya nasıl tırmanacağım be oğlum? Aa ulan merdiven varmış Allah'tan. Hey! Bunlar nereden çıktı oğlum? Yukarı gidiyor bu. Abi oradan... Oğlum rendelendi adam. Hala yukarı gitmeye devam ediyor bak. Bu enteresan şeyler oluyor. Ya sen... Çık şuradan ya. Tamam. Biz de biraz abarttık galiba şu an. Yeter artık. Ha, o durmuş o. Tamam.
Adam ölmüş, hala vurmaya devam ediyoruz. Çık abi şuradan. Başka merdiven yok mu buradan? Buradan böyle mi çıkacağız? Oğlum ama bizim bir şey diyeceğim. Bu takatimiz buna yetmez ki ya. Ha, merdiven buraymış. Tamam. İşte zombiler çıkamasın diye herhalde şey yapmışlar öyle. Şekil şukul. Bir olay yapmışlar. Hah böyle.
Lost him. But he's got to be on that rooftop, Aiden.
İşin yani.
Find him.
Ama o çatıda olma. Hadi bakalım. Yani deneyeceğiz. Oğlum. Takatim kalmadı. Lan hadi. Oh. Sonunda be kardeşim.
Hubert! I just want to talk!
Peki bir şey diyeceğim. Biz onun muşta hırsızı olduğundan nasıl emin
Leave me alone. I ain't done anything.
olabiliyoruz?
Don't hurt me. I don't know anything.
Oğlum canını yakmayacağız. Sen niye?
About what? I haven't asked you anything yet.
I don't know anything about anything, I swear.
Tribe girdi. <laughs> Adam tribe girdi.
I'm told that you're a fence, hmm?
Çalıntı mı?
Fence? No way. A reseller, maybe, but...
Tıt. Adam tribe girdi oğlum.
I'm looking for the Lazarus. I used to belong to Lucas, the late PK commander.
Böyle bir şey yok. Evet. Lazarus'u ver. Biz de şey yapalım.
Hey, don't try to tell me you don't know who Lucas is.
Yani işte.
Well, then I won't.
Tamam.
You know anything about the Lazarus?
Are you kidding me? Even if I'd been offered those brass knuckles, I would have refused. I'm not an idiot. <laughs> That weapon is way too hot.
Belki arayan birine vermişsindir Hubert.
How did you know the Lazarus is a set of brass knuckles, hmm? I didn't say that.
Come on. Everyone knew about Lucas's little love glove. He was always showing it off. If anyone thought I had him, they might also think I killed Lucas, which is bullshit.
But someone tried to sell it to you, right?
I told you, Okay, fine.
Ya. <laughs> Müşteri güzelliği mi?
Maybe someone did, but I can't say who.
Hadi lan. Bak şimdi birkaç bir şey verelim buna hemen.
Client confidentiality.
Stop fucking around. Tell me or I...
Her name is Maya. I met her in the tenement building at Meatpacking Square, near the old butcher shop.
Adam böyle. Oğlum ne yapıyor bu?
But I don't know anything else.
Aşağı atarım seni bak şuradan ha.
Leave me alone.
Şuradan aşağı atarım seni bak.
It overlooks some army barracks or some shit.
All right, I can find that.
Hadi git şimdi. <laughs> Bir şey bilip söyleyemem diyor. Adı Maya dedi direkt.
Hey, Hakon.
Baş harfi Maya.
Hubert said someone tried to sell him the Lazarus. Do you know a Maya?
No. Strange, because I thought I knew all the women here.
I'm headed to Meatpacking Square.
Aha aşağıda olay var.
Meatpacking Square. It's a fucked up place.
Aşağıda olay var, hemen gidiyorum.
Throw some barracks there the army set up in 23 when shit went south.
Buralarda bir şey var mı? Şurada var.
She's supposed to be in one of the buildings that overlook them.
Okay.
Kışlayı gören binalardan birindeymiş.
Stay in touch, bro.
Öldük galiba. Binalardan atlama konusunda biraz sıkıntılar var ama olacak. Geliştireceğiz yani kendimizi. Binalardan atlama biraz eksik. Hani olay nerede oğlum? Biz inene kadar olay bitti.
It's not as easy as Hang on.
Merhaba abi.
Some
Got an intruder over here!
Oo. Çok ağır ya şunu. Ne yapacağız lan? Öylece ölüyoruz. Ah. Nereden başlayacağız şimdi? Kim bilir nereden başlayacak? Hayır. Şu bakayım. Şey görünüyor mu buralarda? Aa, ulan bu adamı mı tekrar bulacağız biz şimdi? Vallahi oradan tekrar şey yapacak herhalde. Yo. Yukarıda oğlum bu. Aha bak. Şuraya tırman. Şuradan şuraya hop. Burada diyor. Ne oluyor lan?
It's mine! Hey, this isn't funny, damn it!
Oğlum ne oluyor?
Shithole indeed.
Çöpleri bir arayalım. Öyle şeyler söyleme be abi. Hop. Aa, burada biri var mı? Orada olaylar var lan. Dur bakayım. Aşağı mı düştü lan? <laughs> Beni görünce korktu, aşağı düştü herhalde. Dur bakayım. Oğlum nereden gideceğiz? Dur. Vay Dominic ya. Aa, siz beni nereden gördünüz oğlum? Sakin.
Gel gel. Bunlar beni zaten öldürenler değil mi az önce? Tabii. Sıradan uzun sopa. Oğlum biz nereye gideceğiz ya? Dur bakayım. 5 metre diyor. Bu 7 metre dedi ne abi? Buradan bir yere mi gideceğiz? Aha. Aha burada. Aha. Çocuk lan bunlar. Bunlar değil ki.
Hey kids, I'm looking for a woman named Maya. Hey, what's so funny?
Maya ain't a grown-up. She's just a plain old girl.
Bu muymuş?
What, you were the one trying to sell a PK weapon to Hubert?
Yeah, but the jerk didn't want it.
<laughs> Ulan Maya buymuş ya.
He got all freaked out and chased me away.
Lazarus'u bana ver. Hadi bakayım.
Maya, I need that weapon.
Hadi çocuğum bir Lazarus'u sökül bakalım.
It's very important.
You expect me to just hand that brass who's what's it over? Are you nuts?
Niye? Önemli bir şey o ama. Önemli olmasa zaten sen de istemem.
The Whoozy Whatsit's real name is the Lazarus, and it belonged to an important PK.
Çok önemli birine ait. Aynen öyle bak.
We might have a war if I don't return it.
Yani şey yap. Bir ver onu bize.
You could help us find a murderer.
Okay, I'll give you this stupid thing.
500 mü?
But for 500.
Ne yaptın be kızım?
500? Are you crazy? Besides, why do you need so much money?
What planet are you from? We don't have water, and water costs money.
Maya, it's dangerous. Do you want the PK to arrest you?
Bak barış muhafızları hakikaten seni tutup biber sürerler ağzına bak.
Give it to me now.
Barış muhafızları.
All right. Nobody wanted to buy 'em anyway. Cut myself on 'em too.
Ah be, üzüldüm kıza be yalnız. Buna biz ayrıca para veremiyor muyuz bu kıza ya? Üzüldüm vallahi kızın haline. Böyle bir NPC'lerle ticaret falan yapamıyor muyuz ya? Biz para yani verelim kıza şu parayı be.
Daddy said better 10 grams of trade than 2 pounds of work.
Bu ne oğlum? İnhibitörümüzü de bulduk. Hoppa. Şimdi. Bu ne? Bağışıklık takviyesi. Şimdi. Neymiş abi bu? Ha. Bunu seçiyoruz. Artı 3. Çok güzel. Şunu seç.
Eşsiz eldiven. Bende ne var? Bende bu var. Saçmalama bak. Hasar direnci. Dövüş XP ver bakayım. Burada ne var? Burada bir şeyimiz yok. Zırh takviyesi. Korucu eşofman altı. Takat bedeli. Ha, takat bedelini düşürüyormuş. Dur bakayım. Yakın dövüş silahları. Takat yenilemesi daha yüksek ama bunun galiba. Bilemedim. Şu burada da bu sanki daha iyi. 1. Nitelikler. Z. Oha, biz böyle miyiz lan? Sırt çantası. Bunları geç. Bu ne? Değerli eşya. Genel bakış. Ya bizim... Ha, haritaya bir geleceğim. Dur abi şimdi harita. Şu yel değirmenlerini bir yel değirmenine yaklaş mesela bakalım. İşaret tablosu bakayım. Karaçam. Bir dakika bizim olan... Ha bir dakika oğlum ya işte bak. Şu. İzle. Haritayı oynat. Tamam o değil. İşaret tablosu Z. Ya buradan şu yel değirmeninin şeyi nasıl yapıyoruz ya? Güvenli bölge kuruldu. Çalışan ve bir yel değirmeni bir şey bir şey bir şey. Koleksiyon eşyaları. İpuçları onu geç. Tamam. Çanta. Yem. Onlar. Sırt çantasında ne vardı? Pirinç. Ha, inhibitöre bakacaktım. Pardon. Yükseltmeler mevcut. Takate mi versek abi? Tamam. Takat. Takat çok önemli burada. Hemen indik aşağıya.
Hey, Hakon. I have the Lazarus.
Cool. Get your ass to Aitor with it. It'll make a perfect birthday present for him.
Hemen Aitor'un yanına git. Onun için harika bir doğum günü hediyesi.
Though I have no idea when that freak was born.
Ne zaman <laughs> oldu bilmiyorum gerçi.
I'll be near Metro Station.
Okay.
Metro Station.
Ulan etrafına dağıtacak şimdi adamları. Dağıtacak dediğim şey yani. Toplayacak şimdi. Ama tek seferde. Gelme abi. Gelme. Bu ne? Alsana şunu. Fırlatma mızrağı. Nasıl karşılaşma başarısız ya? Çok kötü oldu. Sonu kötü bitti ya. İyi olmadı yani. Bunu arayamıyoruz. Ne oldu lan? Yine bir sesler, bir şeyler geliyor. Maymuncuk orta. Ver bakayım. Hop. Ay be kardeşim ya. Hah. 10 mu? Biz nereye gideceğiz şimdi? Oğlum hava kararıyor ha. Ve bayağı da uzak. Tekrar yalnız metroya girmemiz lazım bizim. Metroya nasıl gireceğiz hiçbir fikrim yok. Oraya zıplayamıyoruz. Lan oğlum şuraya çıksana. Aa. Akşam oldu, hava kararı şey olacak şimdi. Gece çökecek yani. Pazara geldik gerçi. Burası pazar değil mi? 120 metre gece koşabilir miyiz acaba 320 metre ya? Al işte. Saçma zaman. Aa, ulan oraya zıplardın sen ha. Şunu.
Ha. Buraya da zıplardın diyecektim ki zıpladı zaten. Çok iyi oğlum. Hadi bakayım. Ha, burası bizim elemanın evi değil mi? Bakayım. Yardım istiyor biri.
Oh, you're always so negative about.
Ha yok, yardım istemiyormuş. Sen kimsin?
The essence of survival? What are you talking about?
Hayatta kalmanın özü mü?
Want to find out? Just close your eyes.
Naira. Kapat bakayım ne yapacak? Çok merak ettim.
What do you perceive?
Hayatta kal.
Well, I hear noises.
Sesler. İşte hayatta kalma mı?
Yes. What else?
Oh, something stinks.
Exactly. The smell.
<laughs>
Impulses going straight from the senses to the limbic system, triggering an emotional response.
Ne koydu önümüze kesin.
Memories.
Bir şey koklattı bize galiba ya.
The well-being of the mind.
But <sighs> that smells like
Bize galiba bir şey koklattı.
shit.
What did you expect? What do you think people use as fertilizers around here?
Şu gözlerimizi kapatınca mı onu şey yaptık ya ama.
Too much information.
Ay çok kötü.
Sorry.
I sure hope you don't mean smelling like shit is the essence of survival.
Of course not. I have this really exciting idea for a new fragrance.
Yeni koku fikri var. Ne acaba?
People are going to pay a fortune for just a whiff. I called it Turn Me On, and it's almost finished.
Düz kontak mı?
I just need some scraps for the heart note.
Ulan ara görev ya yine. Kalp notası mı?
A heart note?
The middle note of the perfume. Metal scraps and lavender.
Yine ara görev bulduk ya.
That's all I'm missing.
Neyse şeye gideceğim.
Oh, of course.
Ana göreve gideceğim şimdi.
Metal scraps and lavender, the obvious blend.
Oradan şey yaparız.
Naira goes out of her way to be controversial.
Bu ara görevde de burada bitirelim.
If you bring me some, I'll tell you everything about my secret formula.
Bunları bana getirirsen sana gizli formu veririm. Hadi bakalım.
Naira said she needs lavender for her perfume, too.
Bu bölüm de burada sona ersin.
Now that makes more sense. Metal scrap.